Selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda tekrardan eFootball Mobile ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda yeni gelen güncellemeye e, bakacağız. Bir de paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Bari para biriktirdim. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı da bol bekliyorum arkadaşlar. Bundan böyle düzenli olarak her bir iki ayda bir e, paket açılımı videolarıyla e, sizlerin karşısında olacağım. O zaman paket açılımımıza geçelim. Tamam, sesi güzel. Şuraya da indirdim. Biraz sesini kısacağım. Çok fazla geldi sesi. Yeter bu. Zaten bu videomuzda arkadaşlar e, maç yapmayacağım. Sadece e, güncellemeye bakacağım. Bir de paket açılımı yapacağım. Bir de takımımı göstereyim size son halini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yeni e, B C antrenman e, şeymiş arkadaşlar. Yeni bir güncellemeyle gelmiş. Toplamda eskiden yedi günden oluşurken şimdi yirmi bir güne kadar çıkmış. Böyle antrenmanlar var. G, G'ler var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle alalım bonus ödülümüzü. Onun dışında arkadaşlar e, yeni bir özellik gelmiş maç moduna. İnternet e, hızımızı gösteren e, bir özellik gelmiş arkadaşlar. Hemen maçtaki isimlerimizin ön tarafına fotoğrafını çekip şuraya bir koyarım hatta sizin için. Onun dışında arkadaşlar takımıma e, takımıma bir göz atın isterseniz. Takımımda arkadaşlar e, forvetime Didier Drogba geldi. Daha fulllemedim. Fullleyince ilk on birime de ha, fullleyeyim hatta. İlk on birime değil de kadromu alırım arkadaşlar. Fernando Torres'ten memnunum. Fernando Torres her türlü atıyor. Drogba'yı pek beğenmedim. Ama kadroda yer veririz tabi. Fullleyelim. Gerçi daha fullenmedi ama en azından doksan altıya çıktı. Daha da fullenir diye düşünüyorum. Zaten menajerim de var. yüz bir oldu. Daha da fullenir. yüz ikiye falan çıkabilir. Belki daha da çıkar. Bilmiyorum, emin değilim. Güzel. Drogba da geldi takımımıza. Ee, paket açılımımıza geçelim arkadaşlar. Ee, toplamda on beş tane paket açılımı bilme hakkım var. Hangi paketlerden açacağız? İsterseniz arkadaşlar bir tane dört yıldızım var. Bir tane dört yıldızlık bir oyuncu çekmekte başlayabiliriz. Ee, buradan almayacağım. Arabistan Ligi'ni sevmiyorum. Zaten Mehdi Emir'i aldım oradan arkadaşlar. Ee, dört yıldız olarak ben Galatasaray'la Eren Elmalı'yı bir alayım.
dört yıldızımızı kullanmış olalım. Zaten bu hafta beş yıldızlık bir Süper Lig oyuncusu yok. Hepsi dört yıldız. Eren Elmalı takımımıza hoş geldin. Sol bek e, T oynuyor. Galatasaray'da da fena oynamıyor yani. Buradan hepsi beş yıldız. Hakan Çalhanoğlu veya Harry Kane'i istiyorum. Ederson da gerçi olur. Buradan arkadaşlar ee, ya Vinicius Junior ya da Jan Oblak. Diğer oyuncularla çok işim yok. Ha belki olursa Pau Cubarsi olabilir. Buradan açmakta başlayalım isterseniz. Bir tane açalım buradan. Üçünden birisi gelirse arkadaşlar bu paketten bir başka açmayacağım. Bakalım. Evet, hiçbiri gelmedi. Mosquera diye bir adam geldi. Stoper oyuncusuymuş da. Serbest bırakacağım. İşim yok kendisiyle. Çünkü kendisini oynatmayacağım yani. Boş boşuna geliştirmek de olmaz. Ee, bir tane daha aç. Hadi bir tane daha açayım. Şans vereyim bir tane daha. Çünkü Vinicius Junior çıkarsa doksan sekize basılabiliyormuş. Vinicius çıkarsa doksan sekize basıp oradan yüze kadar fulleriz. Fulllemiş oluruz. Ve Vinicius geldi. Çok iyi. İşte bu. Vinicius Junior geldi. Çok güzel. seksen altı overall'da başlıyor. Ve doksan sekize kadar e, yükselebiliyor, basılabiliyor. Çok iyi. E, bu da hangi oyuncular vermiş? Bu İngiltere Premier Lig. Aynen. İngiltere paketi. Marco Asensio falan var. E, ben buradan kim isterim? E, De Bruyne isterim. Bir de belki İbrahim Konate isterim. Ama De Bruyne net isterim buradan. Bir tane açalım. Ya De Bruyne olmasa da Konate olmasını çok isterim dediğim gibi. Hadi bakalım kim gelecek. De Bruyne ya da Konate. İkisi de gelmedi. Tonali ama. Tonali de güzel. Tonali de güzel. Takımımızda kalır. Dost olarak oynatabiliriz belki. Eğer güzel gelişirse. İtalya paketi var. Ama dikkatimi çeken bir oyuncu yok arkadaşlar İtalya paketinden, o yüzden açmayacağım. Ee, ne kadar param kaldı? on iki. Hmm.
Arkadaşlar ben bu bu neymiş? Ha, buna üç tane var. Bu işte Avrupa'da genel olarak hani en iyi oyuncular paketi. En kötüler Arnautovic, Denis Zakaria ve Diouf diye oyuncularmış. Harvey Barnes, Ait Nuri, Koopmeiners ve Etegui böyle kötüler. En iyiler Virgil van Dijk, Camavinga, Leo ve yine De Bruyne. Dördü en iyisi. Bu dördünden birisi gelirse arkadaşlar bir tane açacağım bu paketten. Üç tane hakkım varmış zaten. Ben üçünü kullanmak istemiyorum. Yani bu dördünden birisi gelsin arkadaşlar, yeter bana. Kim gelebilir? Van Dijk gelebilir. Camavinga gelebilir. Kim geldi? Harvey Barnes geldi. Aynen. O da olur. Yani takımımızda bulunsun. Ee, ki e, kadroda. Yani fena bir oyuncu değil. Evet arkadaşlar, e, açacağım paket bu. European Club Guardians paketi. Bu paketten açacağım arkadaşlar. Kimler var derseniz, yani tek başına Petr Cech ve Franz Beckenbauer yeter bence. İki e, büyük efsane. Yani bunu, bunu almaya çalışacağız. Bakalım. Biraz hızlandıralım. Kovacic geldi ama işime yaramayacak. Mateo Kovacic'i hemen dönüştüreceğim. Teker teker açacağım arkadaşlar. Kim geldi? Bayer Leverkusen'den bir oyuncu geldi. Bu kim? İsmine bakalım. Velocian diye bir adam geldi. Stopermiş. seksen bir overall'da. Kalabilir. Yükseltiriz kendisini. Özel bir kart galiba. Ee, ya da arkadaşlar ben ee, yok kullanmayayım. Kullanmayayım. Tek tek açmaya devam edeyim. Hepsi aynı anda açmak istemedim. Enes Ünal geldi. Milli oyuncumuz. Takımımızda kalsın ya. Kalsın kalsın. Etkinliklerde kullanırım. Milli takım etkinliği geldiği zaman fullleyip e, kullanabilirim. Kim geldi abi? Hızlı geçelim. Matt Doherty. Hiç işim yok abi kendisiyle. Hemen gönderelim.
Son yedi hakkım kaldı. Yani video için Franz Beckenbauer veya Nelson Semedo geldi geç hemen. Ee, arkadaşlar yani video için çıkartmaya çalışıyorum da çıkmayacak kesin ya. Vallahi çıkmayacak. Yani Franz Beckenbauer'da yani Petr Cech'ten birisi çıksın abi ya. Yine çıkmadı. Adama Traore geldi. Ben ne yapayım abi? Adama Traore ben ne yapayım? Hani özel kartı olsa neyse. Ama zaten oynatmayacağım. Benim kanat oyuncularım gayet iyi. Abi, ha, bu kim abi? Ee, arkadaşlar son bir kez açacağım. Ee, eğer çıkmazsa bunda da bir şey. Geri kalan üç hakkımın ikisini burada kullanacağım. Ee, Worldwide'da. Hadi. Aha. Parlıyor. Hadi. Efsanevi ver lütfen. Petr Cech veya Franz Beckenbauer. Hadi lütfen ikisinden birisi. Pedro Porro ben ne yapayım abi? Gönderdik. Ne yapacağım ben bu Pedro Porro'yu ya? Ulan ne güzel yanmıştı be. Hadi lan son bir. Tamam bir şans daha verdim. Geri kalan iki parayı da şeyde artık Worldwide'de kullanırım. Bu da çıkmadı. Lindelöf çıktı. Ben ne yapayım Lindelöf abi ya. Yaşlı başlı adam. United'da oynuyor zaten. Loser F C'de. Ne yapacağım ben? Abi şunlardan aç işte. Dedim bir yandı. Geç hızlıca abi. Ait-Nouri ben ne yapayım Ait-Nouri'yi ya? Ulan Pedro Porro. Petr Cech veya Franz Beckenbauer çıksa. Eski videolardan bir tanesinde de öyle olmuştu arkadaşlar. Merlin gelmişti Gareth Bale yerine. Bizi yine kandırmıştı oyun. Bizi taklaya getirmişlerdi. Koopmeiners kalabilir. İyi bir oyuncu. Tamam. Kilitledik. Güzel. Moralim bozuldu ya. Biz o kadar oynayalım. Para biriktirelim. Kendi emeklerimizle paket açılımı videosu çekelim. Hiçbir şey çıkmasın. Ben ne yapayım Pedro Porro'yu? Tamam. Takımım e, böyle. Kadroya alacağım bir isim var mı buradan? E, şu anlık göremedim. Takımımız böyle. Antrenmanımız var mı? Var. Tamam, Drogba'ya fullleyelim o zaman.
Drogba böyle mi oluyor? Neyse, sıkıntı yok. Fullendi mi fullendi abi. Ona bakarım ben. Rafinha fullenecek mi? Fullenmiş mi Rafinha? Fullenmiş galiba. Başka da fullleyebileceğim bir oyuncu yok çünkü antrenmanım yok. Ben daha sonra video dışındayken fulllerim arkadaşlar. Ya şöyle bir Petr Cech güzel olacaktı ya. Of of. Neyse. Ha arkadaşlar, bu arada unutmadan yeni bir forma gelmiş. Ee, böyle görmüş olduğunuz gibi rengarenk güzel bir forma. Ben de video dışındayken bu arada böyle bu formayı aldım arkadaşlar. Bu da güzel bir forma. Düz kırmızı, beyaz çizgiler falan var. Ee, güzel formalar gelmiş yani oyuna. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bu videomuzda arkadaşlar ne yaptık? Güncellemeye baktık. Ondan sonra e, ondan sonracığıma paket açılımı yaptık arkadaşlar. on beş tane paket açtık. Ee, güzel oyuncu olarak Vinicius Junior geldi. Onu ben fullleyip e, kadroma mon-, e, monte edeceğim. Ee, Vinicius Junior geldi. Onun dışında da böyle dikkat çeken bir oyuncu geldi mi? Koopmeiners ve Harvey Barnes'ı sayabilirim arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, düzenli olarak haftada, e, haftanın hafta içi üç video, bir de bonus olarak hafta sonu bir tane video atmayı planlıyorum arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ten, you're selfish. Nine, you're